Evet, beşinci sınıf öğrencileri, kanalıma hoş geldiniz ve dersime. Kitaplarımızın yüz altmış ikinci sayfası açık. Reading ve listening etkinliklerimiz var bugün. yüz altmış iki ve yüz altmış üçü yapacağız. yüz altmış ikiden başlayalım. What is the text about? Ne metin hakkında? Metin ne hakkında? Read and choose the correct picture. Oku ve doğru resmi seç. üç resim var. Videoyu durdurup okuyalım. Doğru resmi seçelim. Sonra bir kontrol edelim bakalım. Birlikte Türkçe'ye çevireceğiz. Hazır. Seçimimizi yaptık. Videoyu devam ettiriyoruz. Fosforlu kalem elimizde. Hi, I am Lian from China. Merhaba, ben Lian, Çin'den. It is Chinese New Year tomorrow. Yarın Çin Yeni Yılı. It's a national festival. National'ı bir daha çizelim burada. National Festival. National kelimesini çizdik. Milli bir bayram, festival dedik. Milli yazdık. Şu rengi değiştiriyorum hemen. Evet. We clean our houses and decorate doors and windows with red paper cuts. Biz temizleriz evlerimizi ve süsleriz kapıları, pencerelerini ile kırmızı kağıt kesitleriyle, kesitleriyle. We visit our relatives and have big family meals. Biz ziyaret ederiz akrabalarımızı ve büyük öğünler, yemekler yeriz. Yani ziyafet niteliğinde. Our relatives give us money in red envelopes. Envelope kelimesini çizin. Envelope zarf demek. Ee, biz bizim akrabalarımız verirler bize. Ne veriyorlarmış? Para. Ne içerisinde? Kırmızı zarflar içerisinde. We wear dragon and lion costumes and have parades. Parade kelimesini çizmiştik zaten. Biz ejderha ve aslan kostümleri giyeriz ve tören geçişleri yaparız. We watch fireworks at night. Fireworks'ü çizmiştik diye hatırlıyorum. Çizmemişiz. Çünkü iki e, yabancı dillerin dersi de olduğu için. Fireworks'ü çizelim. Havai fişekler dedik. Evet. Havai fişekleri geceleri izleriz. It's a great day for me. Benim için harika bir gündür dedik. O halde anlaşıldığı üzere Dragon kostümden buna tik atmış olmamız gerekiyor. Devam ediyoruz. Read the text again. Metni tekrar oku. Ben tekrar okumayacağım. Sizler okuyorsunuz. And tick the activities people do on Chinese New Year. Çin yeni yılında insanların yaptığı etkinlikleri tik atmanız gerekiyor. Videoyu durdurduk, tikimizi attık, sonra kontrol ediyoruz. Hazır. Dragon kostümleri giyip parade'lerde bulunuyorlardı. Red paper cut'larla süslüyorlardı. Big family meal'ler yiyorlardı. Aile yemekleri vardı. Money alıyorlardı red envelopes'ta. Firework'lar oluyordu. Bunların hepsine tik atmış olmamız gerekiyor. Read poems, şiir okuma yok.
Evet. Read the text again and answer the questions. Metni tekrar oku ve soruları cevapla. Sorulara bakalım hemen. Evet, cevaplamadan önce e, kendi cevaplarınızı düşünün, yani videoyu oynatmadan önce, sonra kontrol edelim. Bakalım neymiş? Do we celebrate Chinese New Year in Turkey? Biz kutlar mıyız Çin Yeni Yılı'nı Türkiye'de? Tabii ki no. Biz dediği için yine we. Sonra sorunun başındakini yazacağız. No, we. Do yazdık ama olumsuz olduğu için don't. Kısa cevap vereceğiz. Where do people celebrate Chinese New Year? Nerede insanlar kutlar Çin Yeni Yılı'nı? Adından da belli olduğu için in China. Kısa cevap vermemiş olanlar videoyu durdurup önce cevaplarını versinler. Who do they visit? Kimi onlar ziyaret eder? Kimi ziyaret ediyorlardı? Their relatives, akrabalarını ya da relatives yazdıysanız olur. Their, onların, relatives, akrabalarını. How do they decorate their houses? Nasıl onlar süsler evlerini? Nasıl süslüyorlardı? With ile, red, kırmızı, paper cuts, kağıt parçalarıyla, kesiklerle. Yes. When do they have fireworks? Ne zaman havai fişek oluyordu? Night olması lazım. Kontrol edeyim evening mi night mi diye. Yes, at night. Geceleri. Hemen buraya da ne yazdık? At night. Kitaplarımıza bunları yazdığımızdan emin olduk. Hepsini doğru bir şekilde yazıyoruz. Gerekirse videoyu birden fazla izleyip Türkçe'yi, Türkçelerini anladığımızdan emin olalım. Şimdi bir dinleme etkinliğimiz var. Listen to the dialogue and choose the correct words. Dinle diyaloğu ve seç doğru kelimeleri. Videoyu dinleyip doğru kelimeleri yuvarlak içine alıyoruz. Hazır.
Unit ten. Track forty. four. Listen to the dialogue and choose the correct words.
Hello, Tom. How are you?
Great! It's the Independence Day today. It's a national festival.
Cool. How do you celebrate it?
We watch fireworks in the evening.
Do you make special meals?
Sure, we have barbecues for lunch.
Do you decorate the streets?
Yes, we decorate everywhere with flags. We also have concerts and baseball tournaments.
Oh, that's exciting.
There's a pop concert at half past eight next Saturday. Do you want to come with me?
Of course. See you then.
Evet. Nasılsınız? Independence Day cevabını verdi. Kurtuluş Günü, Bağımsızlık Günü. Fireworks ile kutluyordu, havai fişekle. Barbekü yaptıklarını söylediler. Her yeri bayraklarla süslediklerini belirttiler ve saat half past eight dedi. Sekiz buçukta pop konseri varmış. Cevaplarımızı kontrol ettik. Yanlışımız varsa hemen düzelttik. Şimdi bir mola verelim.